Şimdi şöyle bir düşünelim seninle. Yaşam, yaşamak, hayat, sen. Bunların hepsini yan yana koyduğumuzda sen ve bir yaşamın, bir hayatın var. Öyle değil mi? Senin yaşadığın anlar, saniyeler, günler, haftalar, seneler var. Ve bu alanın içinde, bu yaşam alanının içinde bir ilişki yaşamışsın. Ve şu anda büyük bir aşk acısı çekiyorsun. Ama diğer taraftan da hayatın kendisinin ne kadar mucizevi bir yer olduğunun farkında mısın? Evet. Hayata baktığımda, düşündüğümde mucizevi bir yer burası. Bir tane spermden dünyaya geliyorsun yani düşün. Bir tane sperm bir şekilde işte annenin karnında seni oluşturuyor. dokuz aylık bir süreç içinde. Kendiliğinden. Bunun için bir çaba göstermek gerekmiyor. Sonra büyüyorsun. Annen seni karnında büyütüyor. Besleniyor, yiyor, içiyor ve sen büyüyorsun. Ve en sonunda dünyaya gözlerini açıyorsun. Ağlıyorsun, korkuyorsun o anda. Mucizevi şeyler. Bana hiç de tesadüf gibi gelmiyor bu. Felsefi bir soru belki ama bayağı planlanmış, muhteşem bir şey. Ondan sonra yaşıyorsun. İşte bebeklik dönemin, çocukluk dönemin, büyüyorsun, yaşadığın şeyler, tecrübeler, travmalar. Ama bir şekilde bu dünyanın içindesin ve buradasın, buradasın. Sen buradasın. Yani acayip muhteşem bir şey değil mi bu? Hani olmayabilirdin ama buradasın. Ve gün geliyor birisiyle tanışıyorsun, seviyorsun, seviliyorsun. Bu da başlı başına yani bunu yaşamak bile harika bir şey değil mi? Harika bir şey. Ondan sonra o seni terk ediyor. Bu kadar büyük bir mucizenin içinde belki şu anda çok acı bir şey yaşıyorsun. Anlıyorum seni. Bunu yaşadın diye şu anda bu mucizevi diğer şeyleri görmemezlik biraz fazla kötümser bakış açısı değil mi? Evet, istemediğin bir şey yaşıyorsun şu anda. Ama sen ve yaşamın kendisi bir mucize olmaya devam ediyor. Ama senin bakış açın şu anda Hayatın çok kötü olduğuyla ve çok kötü bir hayat, çok kötü bir yerdesin gibi hissediyorsun kendini. Peki yine de mucizeyi görmek istiyor musun? Yine de bu mucizeyi görmeye devam etmek istiyor musun? Soru bu. Ben o mucizeyi görmeye devam etmek isteyenlerdenim. Senin bizatihi burada olman bile bir mucize. Sen bir mucizesin. Hayat, yaşam, dünya, gezegenler, mucizevi bir alanın içinde yaşıyoruz. Ve tabii ki acılarımız da oluyor. Güzel günlerimizin olduğu gibi. Ama bunların hepsini bir tarafa bıraksak veya hepsini yaşıyor olsam bile şu gerçek her zaman devam ediyor. O da evet, mucizevi bir şey var burada. Mucizevi bir olay var. Aşk yaşıyorsun, seviyorsun, seviliyorsun, böyle karşıdaki insanla bir şeyler paylaşıyorsun. Yani bunlar olmayabilirdi. Yani sen o milyarlarca spermin içinden bir tanesi olup annenin rahminden bir çocuk olarak dünyaya gelmeyebilirdin ve bunların hiçbirisini yaşamayabilirdin. Evet, acı güzel bir şey değil. Berbat bir şey ama acının bir fonksiyonu var. Sana bir şeyleri göstermek istiyor. Yanlış giden bir şeyler var diyor. Seni kendi içine yöneltiyor. Bak diyor, ne yanlış gitti burada. Evet, eski sevgilini geri kazanmak istiyorsun, anlıyorum. Kazanabilirsin, o başka bir soru ama onu kazanmanın anahtarı mucizeyi, kendini e, tekrar layık olduğun konuma geri getirebilmekle alakalı. Kendini kazanmakla alakalı bir husus. Kendini tekrar harika ve muhteşem o yere geri döndürmek ve kendi mucizeliğini tekrar yaşamak ve yaşatmak istiyorsan yapman gereken tek bir şey var. Bunu tekrar hatırlamak. Bunu tekrar hayatın parçası haline getirmek. Bu yolculukta eğer bu yolculuğu yaşamış ve yüzlerce insanla paylaşmış bir insanla bunu yapmak istiyorsan ücretsiz bir on beş dakikalık görüşme için bu videonun altındaki linke tıklayarak bana yaz. İlgine teşekkür ediyorum muhteşem arkadaşım. Mucizevi varlık. Kendine iyi bak.